Anlattık geçtik.
Almışız.
Ama şu şeyi anlatabilirsin. İlk emlakçıya benim soru soruşumu anlatabilirsin.
Evet, onu anlatacağım zaten.
Ha tamam, okey. Yanlış şeyler anlatmaya başladım da. Ha.
Ben de FaceTime'dayım. Hmm, Ondan sonra da Boğaç'a soruyorum, tamam mı? Şey, Boğaç, ev hangi cepheye bakıyor?
Şöyle geziyorum evi ben bu arada sevgili arkadaşlar.
Cephenin ne ol
Evet. Hı hı. E, Doğru tabii ki şeylere bir saniye Can. Hı hı. Evet. Evet. Tabii devam edin anlatmaya falan diye en son adama çevirdim Ece, adamın konuşmasını daha rahat duysun diye. Adam böyle şey oldu, gerildi falan emlakçı haklı olarak. Devamlı kamerayla böyle ev gezen biri var. Neyse e, anlat bakalım devamını.
Boğaç cephenin ne olduğunu bilmiyormuş. Ev ev cephesinin ne olduğunu
Bilmiyorum diye bir şey yok.
anlamadım ben sana deyince.
Bu bilmiyorum mu demek? Devam et.
Evet. Ondan sonra dedim ki yani güneş hangi camdan doğuyor?
Belki de senin için daha iyi olurdu.
Nereden doğuyor güneş diye. Böyle bir anda emlakçıya güneş nereden doğuyor diye sordu.
Hayır hayır, bir dakika bir dakika. <laughs> Emlakçıya sor bakalım hangi cephedeymiş ev dedi. Şimdi bu soru böyle sorulmaz. Camlar hangi cepheye bakıyor falan gibi, hangi cam e, doğuya bakıyor falan gibi soruyor olmam lazım. Ev hangi cephedeymiş diye bir soru sordun sen bana. Ben de ne falan diyorum.
Öyle sorulur ya. Ev, ev hangi cephe? Evin cephesi ne?
Ev hangi cephe?
Bana bana bak.
Gerçi çok saçma ya. Soru gerçekten doğru mu?
Benim bana evet annemden gelen soru bu.
Oha ne kadar salakça bir şey bu o zaman ya.
Annem
Heh, ev hangi cepheye bakıyor? Bak bu doğru işte. Bunu sormadın sen. Ev hangi cephede dedin.
bak, annem bana sor dedi ki ev, ev hayır annem bana dedi ki evin cephesi ne?
Ben de anlamadım.
Bu kadın yirmi, kırk senelik mimar.
Okey, o diyorsa doğrudur. Tamam, öyle de soruluyormuş. Neyse ben anlamayınca soruyor. Ya işte güneş nereden doğuyor onu soruyorum dedi Ece. Ben de e, emlakçı güneş nereden doğuyor dedi. <laughs>
Gözlerim gözlerine dönünce felaket
E, o kısmı keyifli oldu. Sonra sevgili emlakçı beyefendi de şöyle bir açıklama yaptı. Güneş burayı tavaf ediyor.
bir oğlan ve hayırlının
Her pencereden güneş geliyor. Yani evin her cephesinde bir penceresi var.
felaketim olurdu.
E, anlamında güneş burayı tavaf ediyor. Ben de kutsal bir yerde miyiz hayırdır falan gibisinden şakalar yapacaktım. Tuttum kendimi.
Ama şöyle bir şimdi ha ben şimdi hatırladım neden oraya oradan girdiğimi. Dedim ya ben işte para biriktiriyoruz. Aa ağaç ışığı ha modu öyleymiş.
Ağaç gözükmüyor bu arada şu an. Onu söyleyeyim.
Niye?
Ya bu kadar sen değil ağaçla mı yayın yapıyorum ben ya?
Ha.
Ne, niye bu kadar ana rolde bu ağaç?
Ah, bir dakika kulak.
Bir yayın yapan muhabbet edemiyoruz yayını açtığımızdan beri ağaçtan dolayı.
Aldım. Aa, ha. Bir dakika bir dakika olacak. Dur dur. Ha.
E, ondan sonra işte birik, para biriktirdik senelerce falan filan dedik ya. E, öngöremediğimiz şöyle bir şey çıktı. Eve o kadar talip vardı ki ve evi, evi alabilmemiz için
Çok vardı evet. Şöyle söyleyeyim. Biz girerken e, apartmandan biri çıktı. Biz çıkarken apartmana biri girdi. Yani direkt o ev için telefondaydı ikisi de. Birine emlakçı veda etti falan. Yani direkt o ev için geldiklerini anladık. Öyle bir durum var yani evde. E
e, evi alabilmemiz için e, Özgür de geliyor bu konuşmalara. Özgür işte emlakçı beyi gelin ofisimizde imzalayalım kontratı. Sizi, sizi ağırlayalım orada falan. Yani Özgür inanılmaz bir insan. Özgür inanılmaz bir insan.
bugün Post kırk ikiye giren YouTube videosunu seyredebilirsiniz chat. Orada birbirimize yılbaşı hediyeleri aldık N on birden. Ve e, Özgür'den de bu konudan da bahsediyoruz. Ona bir bakın. E
Ee, evi şöyle aldık bu kadar adayın arasından. Özgür sağ olsun bize de danışmadan öyle bir şey ortaya attığı için.
<laughs>
Ne?
e, ona gülüyorum.
Ee, seneye kiralık verdik.
Şöyle dedi Özgür. Biz bu arada yıllık da verebiliriz. Sen ne seneyi kiralık verdik mi dedin sen? Sen söyleyemedin.
Ha, nasıl? Ne fark var?
Seneyi kiralık verdik dedin sen. Hiç ne demek o?
Ne farkı var?
Tamam neyse. E, yıllık ve da verebiliriz dedi Özgür. Ben de elimde bir anda telefon düşünüyorum. Nasıl vereceğiz acaba yıllık? Yani Özgür'ün bir planı var herhalde. Çünkü biz veremeyiz falan. E, neyse bayağı e, sıkıntı çıkar, çıktı ama sonra bu tip durumlar. Bir de Ece sen çok yanlış bir tavsiye verdin bana. Sakın YouTuber falan olduğunu söyleme adamlara. Vermezler bize ev dedin.
O benim sana genel olarak hayat tavsiyem bu aç. Bir ortama girdiğinde söyleme yani.
Ece bir ortama girdiğimde merhaba çay alabilir miyim? YouTuber'ım bu arada falan demiyorum yani. Ama ev tutarken ne meslek yapıyorsunuz da doğru cevap vermem lazım yani.
Boş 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 boş. Geçen yayında senin şey taklidi vızır vızır dolaşıyorlar diye kebapçıları çok özlediğinden bahsediyordun ya.
Evet aynen çok özledim.
Ben de ben de her gün koşu bandında koşuyorum ya.
Evet.
Bugün e, dün koşarken o espri aklıma geldi. O Hikmet Bey şeyini e, dengem bozuldu, makineden düştüm bu açı yana doğru.
O kadar gülecek bir şey yok onda ya. Ama çok özledim kebapçıları.
O kadar gülmedim zaten. Dengem bozuldu sadece.
Aa, rüyamda ne gördüm unuttum anlatmayı. Cevizli kebap gördüm rüyamda. Mekana gidiyorduk kebapçıya. Cevizli kebap söylüyordum gelmiyordu bir türlü falan. Ee, uyarıyordum ya çok kusura bakmayın hakikaten falan. Herkesin yemeği geliyordu. Bir tek benim cevizli kebabım gelmiyordu. Bayağı özlemişim ee, cevizli kebap yemeği. Bunu da ee, anlatmak istiyorum.
Ha, bir şey daha diyecektim. Ee, ben buradan bir insana sev- sevgi
Bence de Cem.
Ya bu, bu Cem çok şerefsizlik yapıyor ya.
Sorma ya.
Ben e, bundan sonra bir insana e, sonsuza kadar sevgilerimi ve e, eğer bir koruma gücüm olsaydı koruma gücümü ona adamak istiyorum.
Hı.
Sor. Kim?
Kime?
E, Oğuzhan Uğur. Çünkü evi tuttuğumuz ev sahibinin e, tanıdığıymış Oğuzhan Uğur. Bu, bu YouTuber'ın falan deyince ev sahibi de sormuş ona hani tanır mısın falan. O da demiş ki bak nasıl iyi insan. Evet tanırız, onlar da bizle aynı işi yapıyorlar zaten. Güvenilirdir, hiçbir sorun çıkmaz demiş. Bundan sonra eğer bir aşa, kaşa ihtiyacı olursa bizim evimizde gelebilir Boğaç.
Yani kaşa ihtiyacı olursa biz doğru adres değiliz büyük ihtimalle. Ama kendisine teşekkür ediyoruz, evet.
Benim de ihtiyacım var kaşaya.
<laughs> Aşa kaşa ihtiyacı olan. <laughs> Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, bize iyi referans vermiş. Bir türlü tanışamadık onunla ama e, böyle güzel bir yorum yapması bizi de çok mutlu etti.
Ya saçım güzel olmuş mu? Ben çok beğendim ya.
Ben de çok beğendim. E, çok hoşuma gitti. Şu demin yana aldığında